Size çok kötülük yapan insanlardan nasıl korunuyorsunuz?
Güzel yüzlüm, nur yüzlüm, çok temiz yüzün. Allah nurunu kat kat artırsın. Allah seni cennette bana kardeş etsin, dost etsin. Harikulade güzelsin. E, yüzündeki ifade de çok saygı hissi uyandırıyor insana. E, değerli bir insanla karşı karşıya olduğu izlenimini veriyor.
Evet.
Allah bu nurunla, güzelliğinle seni çok uzun yaşatsın.
İnşallah.
Cennette de inşallah kardeş olacağız, dost olacağız inşallah. Ben güzel yüzümü bir daha deneyeyim.
Size çok kötülük yapan insanlardan nasıl korunuyorsunuz?
E, kötülük yapan kendini yoruyor, başka bir şey yaptığı yok. Eğleniyorum. <laughs> Müzik dinliyorum, dans ediyoruz. Adam onlarla uğraşıyor.
Maşallah.
Ona faydası ne? Hiç. Bana zararı ne? Hiç. Benim vaktimi değerlendirme şeklim nasıl? Muhteşem. Onunki avanakça ve aptalca.
Evet.
Biz de öyle diyoruz ki öyle adamlara, enayilize, kerizinize doymayın. Her zaman söylediğimiz sözdür bu. Enayiliklerine doymasınlar.
Evet. İnşallah.
Hayatlarını kendilerine zehir etmiş oluyorlar. Mümin de hayatını kendine cennete çevirir.
İnşallah.
Mümin boş işle uğraşmaz.
İnşallah.
İnşallah hocam.
O kötü konuştukça sen yücelirsin.
İnşallah.
O kötü konuştukça sen dinçleşir, güzelleşirsin, sağlık, sıhhat, bereket kazanırsın. O konuştukça tüyleri dökülmeye başlar.
İnşallah.
Akordeon daha da sıklaşır. İyice buruşmaya başlar. İyice çöker, neşesi gider, mutluluğu gider. İç gücünü kaybeder. Bu sefer ne yapar? Odunlaşır.
İnşallah.
Evet.
Odunlaşınca kütükleşir. Kütükleşince de iptal olur. İptal olunca da batar.
Evet.
Mümin de sürekli güç, kuvvet, ihtişam, güzellik içerisinde olur. Allah'ın bu bir kanunu bu. Resulullah da çok kötülük ediyorlardı. Ne oldu Resulullah? Bayağı sağlıklıydı. Hepsi ölüp gitti. Resulullah dimdik ayaktaydı. Çok güzel yaşadı. Çok güzel de, çok ihtişamla da ahirete irtihal etti.
İnşallah.
Terslik yapanlar ne oldu? Kafalarına yumruk yiye yiye cehennemin içine sürüklendiler.
Evet.
Cehennemin dibine atıldılar. Resulullah nasıl oldu? Onu kapıda huriler karşıladılar.
İnşallah. Evet.
Cennet kapısında.
Maşallah.
Rıdvan senin için süslendi ya Resulullah diye böyle sevinçlerle, muhabbetle cennet aldılar. Dolayısıyla münafığın sonu felaket, müminin sonu saadet.
İnşallah.
İnşallah hocam.
Evet.
İnşallah.